Adam ölmüş. <clears throat> Şimdi devletin bir kanunu var, Avrupa'dan almış, almış, almış. Bana sormamış ki. Bana sorsalardı almayın derdim. Bizim ecdadımızdan belli 1000 sene bu topraklarda uyguladığımız kanun var derdim. Biz Müslümanız derdim. Ya Belçika'dan, Almanya'dan, İsviçre'den, İtalya'dan kanunu tercüme edip meclisten geçirip Türk kanunu demenin bir faydası yok ki bize derdim. Ama bana sormadılar. Onun için Allah da bana sormaz inşallah bu kanun niye burada var diye. Ben mesul değilim. Bana sormadılar. Sorsalardı yapmayın da derdim yani. Şimdi <clears throat> var. Devlete isyan etmiyoruz. Baş kaldırmıyoruz. Savaşmıyoruz. Sadece biz uygulamıyoruz o kadar. Şimdi sen öldüğün zaman devletin kanununa göre anana babana hiçbir pay yok. Nasıl? İslam diyor ki ana bu ana, baba seni nasıl besledi, büyüttü çocukluktan bu yana arkandaydı. Öldüğün zaman en çok acıyı onlar çekti. Onun için malın 6'da 1 ya da yerine göre 3'te 1 mirastan hakları var diyor. Avrupa'dan tercüme edip getirdikleri kanun diyor ki hiç hakları yok. Ananın da babanın da. Miras eşinin ve çocuklarınındır. Hanımınındır. Elin kızı hepsini ya da yarısını alacak. Çocuklarıyla beraber ana baba mahzun mahzun bakacaklar. Yakında bir olay oldu. Adamın birisinin çocuğunu, birisinin çocuğu çarptı, öldürdü. Anası da akıllı, kalem tutan bir kadın mı çocuğunu aldığı gibi Mısır üzerinden Amerika'ya kaçırdı. Olayı hatırladınız. Sonra geri geliyorlar. Eşine razı etmişler. Kan parası diyorlar. Caizdir İslam'da aslında. Diyet deriz biz ona. Bir miktar para vermişler. Eşi davadan vazgeçmiş. Eşi davadan vazgeçerse ananın babanın mahkeme hakkı bile yok. Buyurun, bu kanun. Bunu övüyorlar bize. Bize bunu övüyorlar. Şimdi o kadın çocuğun kan parasını aldı. Ona bir dediğimiz yok. Dediğim gibi diyet helaldir. Anasına da babasına da 5 kuruş vermeden davadan da vazgeçecek. Vuran çocuk ölümüne sebep olan gezecek, tozacak, dışarı çıkacak. Hanımı parayı alacak, çocuklarıyla yiyecek. Anası, babası oturup orada ağlayacaklar.
Kanun bu. Araştırın, bütünü böyledir. Yahu Allah Allah. Allah'tan daha güzel kim yaratabilir, kim yapabilir? Kim yapabilir ya? Sakın kardeşlerim, sizin tercihinize kalmış. Hocam şeriat kaldırıldı diyorlar. <clears throat> Şeriat kaldırılmış olabilir. Kavga etmiyoruz. Kimseyi anarşiye, teröre davet etmiyoruz. Fakat şunu söylüyoruz. Şeriat kaldırılmadı. Şeriatı kimse kaldıramaz. Ben yaşıyorum ya. Ben yaşıyorum. Ben şeriata, yani Allah'ın kanunlarına göre evleniyorum. Allah'ın kanunlarına göre gerekirse boşanırım. Babamın, anamın, kayınbabamın, kaynanamın mirasını Allah'ın şeriatına göre aldım. Allah'ın şeriatına göre yaşıyorum. Alışverişimi şeriata göre yapıyorum. Ticaretimi, memuriyetimi, işçiliğimi ben şeriata göre yaşıyorum. Kim kaldırabilir benden ya? Senden kim kaldırabilir şeriatı? Sen dinini yaşarsan zaten medeni ise bir insan, demişler ki inanç özgürlüğü var. Herkes istediği inancı seçer, öğrenir, yaşar, başkalarına da anlatır. Bu bir insan haklarıdır demişler. Bütün dünyanın medeni izleyen ülkeleri böyle söylüyor. Ha, benim de hak. İstediğim dini seçerim. İslam'ı seçtim. Allah'tan Rab olarak razı oldum. Din olarak İslam'ı seçtim, seviyorum, beğeniyorum ve yaşıyorum. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi peygamber olarak sevdim, seçtim, razı oldum ve izinde gidiyorum. Kim mani olabilir? Hakkım zaten. Ben size soruyorum. Şeriatı kim kaldırabilir ya? Siz yaşadıktan sonra. Allah Allah. Bakın meclisler sürekli kanunları değiştirirler. Eskimiş kanunları güncellerler. Daha yenisi daha rahat olsun derler. O eski kanunlar çöpe gider. Onu ancak hukuk tarihçileri okur. Hukuk tarihçileri bilir. Onun dışında kimse, avukatlar bile bilmez. Değişmişse atar giderler. Türkiye'de kaç sefer anayasa değişmiştir? Yürürlükte olan bir anayasa var. Eskisi çöptedir. Kimse bilmez. Yani Değiştirilen kanunlar, kimse onlarla ilgilenmez, yaşanmaz bile. Ama İslam'a gelince kim kaldırabilir ya? Şeriatı kim kaldırabilir? Ben yaşıyorum onu ya. Sen yaşıyorsun Müslüman.